Bir. İkincisi, Amerika Birleşik Devletleri'nde sahil kenarlarına, sahile yakın olan yörelerde alkol kullanmak yasak, alkol satmak yasak. Alkol içmek isteyenler gitsin birahanesinde içsin. İnsanları taciz etmeye hakkı var mı? Alkolünü içeceksin evinde iç veya alkol içilen yerlerde iç. Sahiller hep sarhoşla dolu. Amerika'da yasak. Birçok ülkede sahil kenarında alkol kullanımı yasak. Çünkü alkol alanlar dengesiz hareket ediyor. Çevredeki insanlara zarar veriyor. Birçok aile ailesiyle, çocuklarıyla sahil kenarına gezmeye gitmekten, gezmekten korkuyor. Panik oluyor. Herhangi bir şey çocuğuna veya annesine, babasına, yaşlıya bir şey olabilir mi? Bir saldırı olabilir mi? Veya bir şey olabilir mi? Korkusuyla, panikle, kavga olabilir mi? Korkusuyla sahile gitmiyorlar. Evet. Öncelikle örnek insan olmak zorundayız. Çevreyi temiz tutmak zorundayız. Hem Müslüman olacaksın, hem çevreyi kirleteceksin. Bu birbirine uyan bir durum değil. Hürmetler, saygılar.